Laptop kasalarındaki menteşe kırıklarının sebebi ekranı aç kapa zamanla menteşelerde sertleşme oluyor. Bu sertleşme sonucunda menteşenin laptop kasasına tutturulduğu yerlerde gerilimden kaynaklı olarak plastik aksam kırılıyor. İlk sertleşme belirtileri olduğunda menteşelerin yumuşatılması kırılmanın elbette önüne geçer. Ancak zamanında bakım yapılmayıp ihmal edilirse kasanın kırılması ve ilerleyen zamanlarda da kablo bağlantılarının kopması sonucu ekran görüntüsünün kaybolması veya Wi-Fi sinyallerini alamama gibi bir takım arızalarla karşılaşılır. Menteşe yumuşatma işlemi nasıl yapılır bunu bir başka videoda göstereceğim için bu videoda o konuyu ele almayacağım. Kırık kasayı nasıl tamir ederiz onu göstereceğim. Bu arada aklıma gelmişken bilgisayar tamircileri bunu neyle yapıştırıyor derseniz bu konuda net bir bilgi yok. üç D yazıcıların filamentlerini kullananlar da var. Diş protezleri tamirinde kullanılan Dura Akril isimli bir reçineyi kullanan da var. Sıcak silikonu kullanan da var. Özellikle sıcak silikonda tavsiyem, video açıklamalarına da eklerim. Steinel markasının Ultra Power bir yapıştırıcısı var. Sıcak silikon türü. İnanılmaz kuvvetli bir yapıştırıcı. Bunu kullanabilirsiniz. Bir de sıcak silikon bir yerlere yapışır ve onu temizlemek isterseniz de saf izopropil alkol çok iyi çözer. Videonun ilk dakikalarında maalesef kamera ayarlarında sorun oluşmuş ve görüntü kalitesi kötü. Ancak ilerleyen dakikalarda net olarak seyredebilirsiniz. Bilgisayarın içinde herhangi bir yeri yapıştıracağınız zaman bütün detayları düşünmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü burası her ne kadar böyle tamamen boş gibi gözükse de bilgisayarı topladığımızda her yere bir parça girecek. Yani her yer milimetrik dolu. O yüzden yapıştıracağınız bölgede olan bütün parçaları evvela bölgesine yerleştirin. Mesela burada C D ROM var ve burada da menteşesi var. Biz galvaniz saçtan, galvaniz saç demişken ne boyayı tutar ne yapıştırıcıları tutar. O yüzden yüzeyini mutlaka zımparalamanız lazım. Şimdi ben hazırladığım parçaları yerlerine yerleştiriyorum. Çünkü buraya yapıştırıcıyı doldurduğum zaman yapıştırıcı istemediğim yerlere akacak ve oraları temizlemek de çok zor olacak. Hem yapıştırıcı dağılmasın hem de yapıştırıcıya destek olsun diye hazırladığım malzemeleri de yerlerine yerleştiriyorum. Ve daha sonra bu yerleşecek yerine. Yani hiçbir şeyin birbirine basmadığından emin olmanız lazım.
Ve buraya da menteşe yerleşecek. Şu menteşenin şu e, kanadı şu incecik araya giriyor. Buraya giriyor. Evet, bu şekilde. Her şey yolunda görünüyor. Yapıştırmaya geçebiliriz.
Şimdi birinci tarafı açtık. Vida yataklarını da açtım. Ancak bu gördüğünüz yerin yuvası tamamen kırık. Dolayısıyla bu kısmı iyileştirmek için şu şekilde bir parça hazırladım. Bunu bu kısma yerleştireceğim.
Plastik bir malzemeyi yapıştırmak istiyorsanız öncelikle plastik cinsini bilmeniz gerekir. Ürünün üzerindeki üçgen işaretler içinde bu bilgi bulunur ya da bir yerlerde semboller açıkça yazıyordur. Ama yazmıyorsa genel olarak laptop kasalarında kullanılan plastik cinsi P C A B S'tir. Buradaki şu delikleri içine, deliklerin içine yapıştırıcı girmesin diye onları da sıcak silikon damlatarak nokta şeklinde kenara taşırmadan tıkayacağım. Laptop kasası gibi yük altında olup üstelik bir de darbe vesaire görme ihtimali olan plastik parçaların yapıştırılmasında en çok tercih edilen yapıştırıcı türü epoksi yapıştırıcılardır. Menteşe tamirinde vereceğim emek çok fazla olacağı için tekrar kırılma ihtimalini göze alamam ve bu sebeple dünyadaki en iyi epoksi yapıştırıcılardan biri olan J B Weld Super Bonder'ı kullanacağım. Bastırıp çeviriyoruz. Yavaş karıştırmanız lazım. Hava kabarcığı olmamalı karıştırırken. Uygulamaya geçmeden önce ön hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Özellikle kürlenme süresi uzun olan epoksi reçinelerde sağlam bir yapışmanın yolu yapıştırıcının istenmeyen yerlere akmadan kırık bölgede kalmasını sağlamaktır. Bunun için menteşenin oturacağı kırık bölgeye yapıştırıcının akmaması için bariyer yapmanız gerekir. Bu bariyeri kağıt, metal veya plastik herhangi bir malzemeden yapabilirsiniz. Çünkü mükemmel bir yapışmanın gerçekleşmesi için ortalama bir gün beklemek gerekir. Oluşturulan bariyer havuzu bilgisayar kasasındaki diğer parçalara bulaşmamalı ve onları engelleyecek kadar büyük olmamalıdır. Yoksa ciddi sorunlarla karşılaşırsınız. Bu bilgisayarda menteşeleri tutan pirinç somunların bağlı olduğu yataklarda tamamen kullanılamaz durumda. Plastik aksam tamamen kırılmış. Bu sebeple pirinç somunların yerlerini kaçırmamak adına epoksiyi kademeli olarak dökeceğim.
Pirinç somunlardan birini kasaya sabitleyip onu referans alarak menteşeyi hatasız olarak doğru bölgeye sabitlemem gerekiyor. bir milimetrelik bir kaçıklık bile olsa kasanın kapanmamasına ya da bazı parçalarda yerleşme sorunlarına sebebiyet verir.
Evet, şimdi bu şekilde artık kurumaya bırakacağım. Bunu yapıştırdık ve gayet sağlam. Şimdi diğer iki pirinç somunun yerini dolduracağız. Hepsini birlikte yaptığımız zaman ürün donunca rahat çalışamıyoruz. O yüzden önce birini daha sonra ikisini yapıyorum. Evet, her tarafına yapışmış. O yüzden geri çektim. Şimdi tekrar yerleştiriyorum. Şöyle. on on beş dakika içinde işlemi yapıp sonuçlandırmanız lazım. Yoksa gittikçe katılaşıyor ve istediğiniz formu veremezsiniz. Biraz daha vakitte geçerse hiç işlem yapamazsınız. Tam kuruması için yaklaşık bir gün bu şekilde bekleyeceğiz. Bir, bir saat sonra falan da bantları açacağım. Bir yere sızma falan varsa o sızan kısımları maket bıçağıyla veya tornavidanın ucuyla kazıyarak düzelteceğim. En son yapıştırma öncesi burayı tinerle tamamen temizliyoruz.
Alüminyum bantla kapattık. Yalnız yanlış yönden kapatmayın. Şu taraf üst, burası alt. Altlarını kapattık. Tabi alüminyum bantın yan duvara da çıkmamasına özen göstermelisiniz. Yoksa yapıştırıcı tutmaz pirinç somunu. Bunlar kaybolursa da internette gördüğüm kadarıyla satılıyor. Oradan da alabilirsiniz.
Gelecekte menteşe arızalanırsa menteşenin sökülmesi gerekir. Bu sebeple epoksi yapıştırıcının menteşeye temas etmemesi gerekir. Bunu önlemek için de alüminyum bantla veya başka bir bant da olabilir. Menteşenin alt tarafını izole ediyorum.
Nihayet yapıştırma işleri bitti. Bütün pirinç somunların ve bazı yerlerde ona bağlı olan braketlerin yapıştırılması birkaç günümüzü aldı. Şimdi menteşelerin montajına geçebiliriz.
Şöyle dikkat et arkaya.
Tamam. Yapıştırıcı buraya kaçmış. Şuradaki yapıştırıcı ve parçanın oturmasını engelledi. Evet. Şimdi gayet güzel oturdu.
Bir de aklıma şimdi geldi. Demin bahsettiğim yapıştırıcılara ilaveten Japon'a kuvvetlendirici katarak yapanlar da var. Ancak Japon yapıştırıcısı ile titreşime, harekete maruz kalan ve esneyen plastik parçaların yapıştırılmasında Japon yapıştırıcısı maalesef çok iyi sonuç vermez. Velhasıl birçok yapıştırıcı ile yapıştırılmaya çalışılıyor. Evet, menteşeleri toplamaya devam edelim.
Vida delikleri mükemmel şekilde karşılamış durumda. Sıfır hata. Şahane oldu. Evet arkadaşlar, menteşe tamirimiz bitti. Artık bilgisayarımızı toplayabiliriz. Tabii bu kısım çok ince. Dolayısıyla burayı ucu ucuna yapıştırdığımız zaman bu tutmayacaktır. Arkaya haliyle metal bir destek koymamız gerekecek. Bu kısma bu şekilde kalın bir saç parçasını kesip buraya arkasına destek olarak koyduğumuzda laptopun camına tam yapışmayacaktır ve arası şu arası açık kalacaktır. Dolayısıyla çok ince ve sağlam bir malzeme koymamız lazım. Dolayısıyla camın bu kısmında bir kalınlığa sebep olmayacak. Yani bunu yerleştirirsek şöyle, bu kalınlık çok ince olacağı için burada bir kalınlık yapıp çerçevenin panelden uzaklaşmasına sebebiyet vermeyecek. Evet, şimdi uygulamaya geçelim.
Yerini oturttururken ilk önce şu ayakları oturtalım. Ondan sonra şuradaki tırnakları yerleştirin. Şu üst kısmın hizaya geldiğini görünce yerine yerleştirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım sizler için yol gösterici olmuştur. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini gösterebilmişimdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.